Zorunda mıyım?
Hayır, değilsiniz canım.
<laughs> Parçanın adı, eserin adı zorunda mıyım? Her gece rüyamda işin de senin.
Seden, Dua Lipa'dan etkilenmek zorunda mıyım?
Yani bunun cevabı sanki evet gibi. Çünkü açıkçası ben Dua Lipa'ya kayıtsız kalabilen kimseyi görmedim.
Evet, zaten bu bir sorudan çok Dua Lipa hakkında konuşma bahanesi yaratmak belki de bizim için.
Evet, olabilir. Yani pop müziğin hakkını veren hareketli şarkıları, sahne şovları, günlük stili, Instagram'daki personası, politik duruşu, bu Balkanları şahlandıran Sunny Hill Festivali. Yani sadece bir popstar olmaktan öteye geçiyor ve bir kanaat önderine dönüşüyor aslında Dua Lipa. Bir de zaten biliyorsun Service 95 adlı bir platformu da var. Burada daha fazla söz söylüyor, kitaplardan bahsediyor, röportajlar yapıyor. Yani bunların hepsini yok saydık desek bile, yani mümkün değil ama diyelim ki yok saydık. Sırf o duru güzelliği ve gülümsemesiyle bile kitleleri etkisi altına alabilir Dua Lipa.
Çok güzel özetledin. İlk olarak bir tanrıça yandıran edası ve karizması geliyor benim de aklıma. Dediğin gibi kanaat önderliği, geldiği topraklara olan bağlılığı ve vefası ve her daim ileri giden müziği ve şovları zaten tartışılmaz. Benim için de Dua Lipa'yı en ilginç kılan hayatı, yaşayış biçimi. Turnelerinde ve turnelerinden arta kalan zamanlarda yaptığı seyahatler, gittiği her şehrin sonuna kadar hakkını vermesi, işte tüm yemekleri tadıp yaşadığı her deneyimden içten bir şekilde keyif almasından çok etkileniyorum. Hatta bazen viral olan tavsiyeler de veriyor, işte turşu sulu kola, zeytinyağı ve deniz tuzlu dondurma aklıma gelenlerden bazıları. Yani tüm varlığıyla ve böyle hayattaki küçük detaylara verdiği önemle sanki hayatın yaşamaya değer olduğunu hissettiriyor bana. Bunu da kaygısız ve dünyayı umursamayan bir yerden yapmıyor üstelik.
Pop müzik ve hayranlık üzerine konuştuğumuz bir yayınımızda hatırlarsan Taylor Swift'ten bahsetmiştik ve acaba kadın popstarlardan çok mu şey bekliyoruz demiştik. Yani politik olarak özellikle Filistin'deki soykırım konusunda sessiz kalmasının çok eleştirildiğini söylemiştik hatırlıyorsan. Bu açıdan bakınca Dua Lipa galiba bir pop yıldızından beklenen her şeyi kitlesine veriyor gibi. Hatta daha da fazlasını yapıyor bence.
Doğru. Galiba ideal popstar'ı sonunda bulduk.
İstersen başa saralım. <laughs> Bayağı başa. Hikayenin en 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 başına. Dua Lipa'nın hikayesi Londra'da başlıyor. 1995'te doğuyor ama kökleri Kosova ve Arnavutluğa dayanıyor. Babası hem çok ünlü bir müzisyen hem de çok önemli bir menajer. Çok yakışıklı bir adam bu arada. Hiç gördün mü bilmiyorum. Eski bir rockçı. 1980'lerde Kosova'da çok meşhur olan Oda adlı bir grubun üyesi. Tabii ki Dua Lipa hayranları da babasına vurgun. Geçen sene hatta bir festivalde birlikte sahneye çıkıyorlar. Çok etkileniyor herkes. Dua da babasının etkisiyle müzikle büyüyor. Sonrasında Dua ve ailesi Londra'dan Kosova'ya taşınıyor. Yani tam bir Balkan kızı Dua. Bence onu politik olarak böylesine aktif yapan özelliklerinden biri de bu. Tam bir Balkanlar kızı olması.
Doğru. Yani bu politik duruşta kesinlikle kökenlerinin ve ailesinin yaşadığı zorlukların etkisi çok büyük. Annesiyle babası 92 yılında Londra'ya geçmeden önce birçok zorluk aşıyorlar. Farklı ülkelerde de yaşamayı deniyorlar sığınmacı olarak ama sonunda Londra'da karar kılıyorlar. Ve Yugoslavya'da yaşadıkları bütün zorlukları, göç süreçlerini de hem Dua'yla hem de kardeşleriyle paylaşıp onları da bu bilgilerle yetiştiriyorlar. Ve o çoğu Balkan ailesinde de gördüğümüz bu trajik hayatı her zaman neşeli ve biraz da dolu dolu yaşayarak sindirme biçimi onlarda da var bence. Yani hem politik bilinci var hem de bir dayanıklılığı var ailesini yetiştirmesinin verdiği.
Evet, sonrasında Londra'ya dönse bile zaten bu bağlarından kopmuyor bahsettiğimiz gibi. 15 yaşında geliyor tekrar Dua Lipa Londra'ya. Hem eğitimine hem de müzik kariyerine burada devam ediyor. Dediğimiz gibi bu göç hikayesi onun çok kültürlü kimliğinin temelini oluşturuyor. Yakın zamanda hem Kosova hem de Arnavutluk ona vatandaşlık verdi. Ülkelerini böylesine iyi bir şekilde temsil edip buralara destek olmaya devam ettiği için. Bu aidiyet duygusunu da sık sık ön plana çıkarıyor Dua Lipa.
Kesinlikle, yani her zaman göçmen kimliğini sahipleniyor. Londra'da da zaten yaşadığı sürece bunu hep bununla gurur duyarak yaşamış. Zaten Londra'da göçmen olmak için ideal yerlerden biri bence. Ve hatta şeyden bahsediyor, gece kulüplerinin güvenlik görevlilerinin çoğu Arnavut olduğu için hiç sıra beklememesinden ve müthiş bir gece hayatı yaşadığından gençliğinde. Bu arada da yani 15 yaşında bu kadar cesur bir karar verebilmiş olması, ne istediğinden emin olması ve sonra haklı çıkması, gerçekten istediği hayallerini gerçekleştirip başarılı olması çok ilham verici. Ailesinin de ona güvenmiş olması da çok ilham verici bence.
Evet, babasının gerçekten katkısı da çok büyük. Burada babası babası deyip duruyorum. <laughs> Babasıyla birlikte gerçekleştirdikleri bir festival var. Az önce birlikte sahneye çıktıkları dediğim festival bu. Sunny Hill Festival. Dua Lipa her yıl bu festivalin en önemli ismi. Ama pek çok farklı ismi de ağırlıyorlar. Hatta Türkiye'den Edis bu sene sahne almıştı festivalde. Yani festival hem Kosova'yı uluslararası sahnede tanıtıyor, hem genç müzisyenlere bir alan açıyor, hem de ekonomik bir kalkınma sağlıyor bölgeye. Yani Dua Lipa'nın köklerine bağlılığı sadece sözde değil, işte bu etkinlikle de somutlaşıyor. Pop yıldızını kendi ülkesi için bir kültürel diplomasi aracına dönüştürüyor diyebiliriz.
İnanılmaz gerçekten. Ya babası bana da çok karizmatik geliyor ve çok havalı geliyor. Ya da işte kızına kariyerine olan desteği, birlikte sahneye çıkmaları, Priştine'yi kalkındırmalarını falan da takdir ediyorum. Ama galiba Britney Spears'dan dolayı biraz travmatizeyim bu aile üyelerinin çocuklarının kariyerine karışması konusunda. Bir kaygılanıyorum ama neyse biz bence müziğinden biraz bahsedelim.
Evet, yani babaları övmek şimdi kadınların başarısını bir anda evet gölge düşürmesin. Bu sadece hani babası gerçekten çok yakışıklı olduğu için ben de etkileniyorum sanırım. Belki onun da verdiği bir şeyle. Bir de dediğim gibi hani Sunny Hill Festivali birlikte kuruyorlar. Hani böyle bir iş ortaklıkları da var. O yüzden küçük bir parantez açmış olalım diyelim. Çok fazla da baba övmeyelim. <laughs> Bu arada pop müzik nasıl olmalı dendiğinde benim kafamda direkt Dua Lipa canlanıyor. Yani işte hareketli ritimler, manifesto gibi yazılmış sözler, akılda kalıcı melodiler. Yani hit olmayan bir şarkısı var mı Dua Lipa'nın bilmiyorum. Ve hepsi de böyle şey hani ağlak sulak bir yerden değil ki öyle de olabilir bu arada.
Böyle şarkılara da bayılıyoruz ama hepsi böyle manifesto gibi yazılmış sözler. Yani böyle Dua Lipa kimsenin gözünün yaşına bakmıyor gibi.
Evet, ya gerçekten hit makinesi gibi. Ben de onu dinleyip sevmeyen kimseyi tanımıyorum. Zaten böyle o eskiden alışık olduğumuz bir pop müzik vardı. Hani herkese gerçekten hitap eden ve pop isminin hakkını veren kapsayıcı bir müzik. Bana da onu hatırlatıyor. Ya zaten işte sayısız ödülleri, Grammy'leri, Spotify'da sürekli rekor kırması, Glastonbury'deki, Wembley'deki, Times Square'daki performansları, bütün stadyum konserlerinin 2 dakikada sold out olması, kimse ona kayıtsız kalamıyor. Yani zaten bu arada konserlerinin başarısında sahne şovlarının da çok önemi var. Yani inanılmaz bir şov sergiliyor gerçekten. Ama bence yine o yaşam enerjisine döneceğim. O yaşam enerjisinin ve neşesinin de etkisi büyük bence. Yani her anını sonuna kadar yaşamak istiyor. O konserde gerçekten olmak istediğini, mutlu olduğunu, yaptığı işi ne kadar sevdiğini görüyorsun ve şey diyor işte, ben dev stadyumlarda bile seyircilere sanki küçük bir gece kulübünde dans ediyormuş gibi hissettirmek istiyorum ve herkesin dans etmesini istiyor. En çok istediği şey bu. Yani o keyfi bulaştırıyor. Hatta bu yeni arkadaşlarından Pedro Almodovar şey demiş, Dua Lipa sahne için yaratılmış ve enerjisi bulaşıcı demiş mesela onun için.
Evet, bir taraftan ulaşılabilir bir imajı var. Hani sanki bizden biri hissini veriyor ama diğer taraftan da bir tanrıça gibi Dua Lipa sahnede. Hani bu ikililiği nasıl yaratıyor çok merak ediyorum. Bu arada Dua Lipa'yı bir müzisyen ve popçu olmanın ötesine götüren başka projeleri de var demiştik. Çünkü o aynı zamanda kültürel bir figür de bence. Service 95 adlı platformunu kurmuştuk yakın zaman önce. Ve işte kitap tavsiyeleri veriyor burada, röportajlar yapıyor, seyahat notlarını aktarıyor, işte gittiği yerlerden öneriler veriyor, politik analizler yapıyor. Yani böylece kendini sadece bir şarkıcı olarak değil, bir tür kültür küratörü, bir kanaat önderi gibi de konumluyor.
Öyle yani zaten. Ama bence en ilham verici projesi bu. Zaten çok iyi konukları ağırlıyor. Almodovar'la da böyle arkadaş olmuşlar. Oradaki konuklarından biri. İşte Patti Smith, Ocean Vuong gibi yazarlar da ağırlıyor, müzisyenler de ağırlıyor ve derin sohbetlere dalıyor. Zaten bunu böyle büyütüp bir yayın evi projesi yapıp kitaplar basmayı falan da düşünüyormuş. Yani hep bir sonraki adımda daha da büyütmeyi düşünüyor ve hep bir ilerisini düşünüyor.
Evet, kesinlikle yapar zaten bu arada. Yani sonsuz <laughs> güveniyorum kendisine. Bu arada politik duruşuna belki biraz daha yer vermemiz lazım. Yani çünkü öyle bir dönemdeyiz. Kosova kökenini her fırsatta sahipleniyor demiştik. Balkanlara verdiği destek, işte ülkelerin uluslararası görünürlüğünü artırması vesaire. Bunlar zaten alkış hak eden hareketler ama Filistin meselesine çok açık bir tavır sergiliyor. Göçmenlik ve kadın hakları üzerine de sıkça konuşuyor ve bu onu jenerasyonunun politik pop yıldızı haline getiriyor. Müzik, edebiyat vesaire hepsini saydık. Moda dünyasında tabii ki varlığı çok güçlü. Versace ile işbirlikleri, kırmızı halı görünümleri, TikTok trendleri sürekli gündemde.
Onu sadece bir müzisyen değil, aynı zamanda moda ikonu gibi de düşünebiliriz. Yani tüm bunların yanında bir de moda ikonu olarak da Dua Lipa hayatımızda.
Bunun en iyi örneklerinden biri bu yılki Met Gala kostümüydü. Dansçı ve aktivist Josephine Baker'dan ilhamla Chanel giyip kırmızı halıda boy gösterdi ve herkesin işte kimden ilham aldığını öğrenmek için Baker'ı tanımasına ve bu mücadeleyi okumasına da sebep oldu. Yani ikisini birleştirdiği durumlarda da hep ilham verici olmayı başarıyor gerçekten.
O zaman Zepi, bir liste yapsak elimizde şunlar var. Hit şarkılarıyla listeleri sallayan bir pop yıldızı, Service 95'la kültürel platform kuran bir girişimci, politik tavırlarıyla gündem yaratan bir aktivist ve moda dünyasında trendleri belirleyen bir ikon. Bu arada girişimciliğine örnek olarak ayrıca festivalden de bahsedebiliriz. Sunny Hill Festival gerçekten büyük bir girişim örneği. On binlerce gence ilham veriyor. Ayrıca gerçek bir kanaat önderi gibi de fikirlerini açıkça dile getirebiliyor Dua Lipa. Yani platformunu hep daha faydalı olmak için kullanıyor ve bu yani her şekilde olabilir. Bir kitap tavsiyesi özelinde de olabilir. Filistin destekçiliği konusunda da olabilir.
Evet ve henüz daha yeni 30 yaşına girdi.
Evet, yani başta da konuşmuştuk starlardan çok mu fazla şey bekliyoruz diye. Açıkçası ben biraz bekliyorum galiba. Yani krizler çağının tam ortasında böylesine büyük kafa karışıklıkları söz konusuyken, yani gözümüzün önünde bir soykırım yaşanırken kitlelere seslenen isimlerin etkilerini hak savunuculuğu ve eşitlik üzerine kullanmaları bence çok önemli.
Haklısın. Bir de böyle örnekler görünce aslında bizim de beklentilerimizin çok da imkansız şeyler olmadığını anlıyoruz. Sonuçta milyonlarca gencin örnek aldığı, idolü olarak gördüğü bir ismin bilinçli olması umut veriyor insana. Patti Smith de Dua Lipa için ideal rol modeli demiş mesela ki bunu da Patti Smith'ten duymak zordur bence.
Bir de bu arada Dua Lipa bunları imajın bir parçası için yapıyormuş gibi hissetmiyorum. Yani böyle bir reklama ya da stratejiye ihtiyacı yok açıkçası. Şarkıları hit üstüne hit oluyor. Ha, elbette ki bunlar imajını destekliyor ve güçlendiriyordur. Elbette yani. Ama bence hiçbir şey o kadar basit değil. Yani platformunun ve etki gücünün farkında ve bunu çok doğru bir şekilde kullanıyor ve bence tüm bunlar alkış hak ediyor.
Bence de yani tamamen doğal bir şekilde içinden geleni yapıyor. Her hareketinde bunu görüyoruz ama bir yandan da bütün kararları ne kadar bilinçli olduğunu gösteriyor bu hareketlerinde. O yüzden benden de kendisine bir alkış.